Herkese merhaba. Bugün hem çok lezzetli hem de sunumu çok güzel olan bir köfte cupcake tarifi vereceğim. İlk olarak sebzeleri közleyerek başlayacağım. Sebzeleri yıkadım. Önce patlıcanları çatalla deldim. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına patlıcanları koyuyorum ve 10 dakika sonra da biberleri koyuyorum. Patlıcanların pişmesi daha uzun süre olduğu için önce patlıcanları koyuyoruz. Muhtemelen toplamda 40 dakikada pişmesi lazım. Fakat siz yine de çatalla böyle patlıcanların üstüne bastırıp kontrol edebilirsiniz olup olmadığını. Şimdi köfte harcını hazırlayacağım. Ben kuzu kıyma ve dana kıyma karışık yaptım bu tarifte. Köfte harcının içine sadece tuz, karabiber, pul biber ve kekik ekledim. Hani siz istediğiniz baharatları kullanarak yapabilirsiniz. Köfteyi güzelce yoğurduktan sonra muffin kabına doldurdum. Şimdi köfteleri fırına vereceğim. 200 derecede 25 dakika 30 dakika kadar pişecek. Köfteler pişerken sebzeleri püre haline getireceğim. Patlıcanları soyup blender'a aldım. Üzerine bir diş sarımsak, biraz zeytinyağı ve karabiber ekledim. Sonra blender'dan geçirdim. Aynı işlemi biberler için de yaptım. Bir diş sarımsak, biraz zeytinyağı ve bu sefer pul biber ekledim. Pul biberin daha çok yakışacağını düşündüm açıkçası bibere. Şimdi ben ilk başta bu şekilde yapmayı düşündüm. Biraz böyle patlıcan püresinden aldım. Sonra biber püresinden aldım. Bu işte cupcake süsleme şeyi var ya, bunun içine böyle koydum. Hani böyle renk geçişli olursa daha güzel olur falan diye düşündüm. Ama açıkçası hayal ettiğim gibi bir görüntü olmadı. Ben de ikisini karıştırdım ve ikisinin karışımıyla oluşan renk bence çok daha güzel oldu. Öyle bir tadı da muhtemelen daha güzel oldu diye tahmin ediyorum. Siz arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Açıkçası bu şekilde hani uğraşmanıza da gerek yok. Sadece sebzelerin üstüne köfteleri de koyabilirsiniz. Hani ben biraz sunumu güzel olsun diye belki misafirlere falan yapmak isterseniz diye. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Başka bir tarifte görüşmek üzere.